Ben nasıl zenginim, nasıl zenginim? Böyle kocaman malikanede şu havuz falan var orada.
Heh, işte onu anca rüyanda görürsün.
Gıcık. Ah, hava çok güzel. Bugün hiçbir şey keyfimi kaçıramaz. Ah baba, günaydın.
Bu Ozan değil mi?
Lan bu sümsük Ozan ya.
Esra bu haberi görmesin. Vallahi onun depresyonuyla falan uğraşamayız.
Ne? Aa! Ne yapıyorsun? Ozan!
Aslında ben birçok kişiye minnettarım ama aralarından özellikle bir kişi bu ödülü almam için beni çok motive etti.
O başarılı olsun diye ben perişan oldum. Çalışmadığım iş kalmadı. Tezgah açtım ya sokaklarda. Bu kadar başarılı olmuş haber bile vermiyor teyzem ya. Ayrıldığımızdan beri bir kere bile aramadı biliyor musun?
Neden arayacakmışım ben seni ya?
Çünkü bütün o süreçte ben vardım senin yanında.
Sen bana ayrılırken ne dediğini hatırlıyor musun?
Ne demişim ha, ne demişim?
Ha, dur ben sana hatırlatayım.
Ben sana hiç aşık olmadım. Parayı bahane edip benim karşıma çıkma, tamam mı? Hayatımdan sessizce çık.
Ve git Esra. Kapının yerini biliyorsun.
Aşk Mantık İntikam ilk bölümüyle on sekiz Haziran Cuma akşamı Fox'ta.